Merkür'ün Güneş'le bir sonraki randevusu on üç yıl sonra. Devam edelim. Dokuz Eylül Üniversitesi Reha Midilli Foça Turizm Fakültesi iki bin on beş iki bin on altı öğretim yılı üçüncü mezunları için Foça Belediyesi Reha Midilli Kültür Merkezi'nde tören düzenlendi. Mezuniyet törenine Foça Belediye Başkanı Gökhan Demirağ da katıldı.
Yıl ve üçüncü yıl mezuniyet töreninde buradayız. Özellikle üniversitemizin sevgili Reha amcamızla beraber bu üniversitenin Foça'ya yapılması aşamasındaki düşüncelerimizi ortaya koyduğumuzda çok kıymetli Sayın Reha Midilli'nin ufku itibariyle turizmin, üniversitenin ve ülke açısından da öğrencilerin yetiştirilme tarzı açısından ne kadar önemli bir vizyon çizdiğini burada sizle bir kez daha paylaşmak isterim.
Dokuz Eylül Üniversitesi Reha Midilli Foça Turizm Fakültesi üçüncü mezunları için Foça Belediyesi Reha Midilli Kültür Merkezi'nde tören düzenlendi.
Ve Erasmus programı kapsamında.
Mezuniyet törenine Foça Kaymakamı Niyazi Ulugölge ve Foça Belediye Başkanı Gökhan Demirağ başta olmak üzere ilçe protokolü, akademisyenler, öğrenciler ve aileleri katıldı. Protokol üyelerince fakülte birincisi Ümit Demirtaş, ikincisi Volkan Altay ve üçüncüsü Merve Cerit'e teşekkür plaketleri ve mezun olan öğrencilere diplomaları verildi. Genç turizmciler mezuniyet sevinçlerini gelenek olduğu üzere keplerini havaya atarak gösterdi.